Herkese merhaba. Bugünkü videomda matematiksel bir tespit yapacağız. Soru çözümü yapmayacağız. Şimdi tespitimizle ilgili, matematiksel tespitimizle ilgili şimdi şöyle bir başlangıç yapalım. Birbirine dıştan teğet, ikişerli olarak dıştan teğet 3 tane daire düşünelim ve bunların da yarıçapları R eşittir 5, R eşittir 3 ve R olsun. Şimdi bu 3 tane dairenin merkez noktalarını birleştirdiğimiz zaman bakın şu sarıya boyalı bir üçgen elde ediyoruz ve şuradaki şu mavi açının da 60 olduğunu düşünelim. Şimdi bu durumda şu R'yi hesaplayalım. Tabii ki de bunu hesaplamak oldukça kolay. Kosinüs teoremi uygulayacağız. Bu sarı üçgenimizin bakın şurası bir kenar uzunluğu 8 oluyor. Bir kenar uzunluğu R artı 5. Diğer kenar uzunluğu ise R artı 3. Bu durumda kosinüs teoremini uygularsak R artı 5'in karesi eşittir x 8'in karesi artı R artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 8 çarpı R artı 3 çarpı kosinüs 60. Şimdi burada R artı 3'e t diyelim ve şu ifadeyi biraz daha basit halde yazalım. R artı 5 bu durumda t artı 2 olacaktır. T artı 2'nin karesi eşittir 8'in karesi artı t kare eksi 2 çarpı 8 çarpı t bölü 2. Burada da kosinüs 60 1 bölü 2 eşit. Şimdi buradan gelecek olan t kare ile şuradaki t kare birbirini götürür. Dolayısıyla sol tarafta 4t artı 4, sağ tarafta da 64. Şuradaki ikiler birbirini götürdü. Eksi 8t. Yani 12t eşittir 60. Buradan da t eşittir 5 çıkıyor. Tabi t 5 ise buradan da r eşittir 2 çıkacaktır. Şimdi bakın böyle bir üçgen mevcut. Yani şurası 60 derece. Bir kenar uzunluğu bu 60 dereceye komşu olan bir kenar uzunluğu 8, diğer kenar uzunluğu 5. Aynı zamanda 60 derecenin karşısında 7 kenarı uzunluğu 7 olan bir üçgen. Evet, böyle bir üçgen mevcut. Şimdi gelin bir de şu üçgene bir bakalım. Şimdi bir ABC üçgeni düşünelim. Bu ABC üçgenin BC kenarı üzerinde bir D noktası düşünelim. Ve şurası da 120 derece olsun. Ve kenar uzunluklarımızda şurası 7, AB 7, AC 7, BD 8, DC X ve AD de 3 olsun. Şimdi şu boyalı üçgende yine kosinüs teoremi uygulayıp şu x'i bir hesaplayalım. 7'nin karesi eşittir 3'ün karesi artı x kare eksi 2 çarpı 3 çarpı x çarpı kosinüs 120. Kosinüs 120 eksi 1 bölü 2 eşit. 49 eşittir 9 artı x kare eksi 2 çarpı 3 çarpı x çarpı eksi 1 bölü 2. Buradaki eksi 1 bölü 2 ile şuradaki eksi 2 birbirini götürdü. Dolayısıyla 3x X kare var. 49'u da sağ aldığımız zaman eksi 40. Yani x kare artı 3x eksi 40 eşittir 0 şeklinde ikinci dereceden bir denklem elde ediyoruz. Bu ifadede çarpanlara ayrılabilen bir ifade. X eksi 5 de x artı 8'in çarpımına eşit. Bu durumda x eşittir 5 veya x eşittir eksi 8 çıkıyor. Uzunluk eksi olamayacağı için dolayısıyla x eşittir 5 elde ediyoruz. Şimdi bakın şurası 5. Şimdi şurası 120 derece ise bakın şurası 60 derece olacaktır. Şimdi şu sarı üçgene bakalım. Bakın burası 8. 60 derecenin karşısı 7 ve 60 dereceye komşu olan kenar uzunluğu olan şu AD 3 çıktı. Oysa biraz önce şu uzunluk 5'ti. Yani bir başka üçgende yine şurası 60 derece, komşu kenar 8, 60 derecenin karşısı 7 ve şurası 5'ti. Oysa şimdi 3 elde ettik. Yani böyle bir üçgen mevcutken böyle bir üçgen de mevcut çıkıyor. Yani buradan şu sonuca varıyoruz. Bu şekilde aslında yani 60 derece iç açılarından biri 60 derece, komşu kenar uzunlukları 8, 60 derecenin karşısı 7 olacak şekilde. Şu kenar bakın burada 5, burada 3. Yani bu şekilde sonsuz tane üçgen aslında çizilebiliyor. Peki bu sonsuz tane çizilebilen bu üçgenin şartı ne? Yani hangi şartla çizilebiliyor? Şimdi gelin bu tespiti yapalım. Şimdi bir üçgenimiz var. Şurası 60 derece. Kenar uzunluklarımız A, B, C olsun. Bir başka üçgenimiz var. Yine şurası 60 derece. Şu kenar uzunlukları ortak. Yani komşu 60 dereceye komşu olan kenarlardan birer tanesi ortak. B, B. 60 dereceye karşısındaki kenarlar da ortak uzunluklar olarak. O da A. Şimdi bu üçgende, sarı üçgende 60 derecenin komşu kenar uzunluğu olan şuraya C diyelim. Burada ise komşu kenar uzunluğu D olsun. Şimdi her iki üçgen içinde kosinüs teoremi yazalım. A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC kosinüs 60. Bu sarı olan üçgen için. Buradan A kare eşittir B kare artı C kare eksi BC çıkar. Şimdi yeşil üçgen için A kare eşittir B kare artı D kare eksi 2BD kosinüs 60. Buradan da A kare B kare artı D kare eksi BD'ye eşit çıkıyor. Şimdi dolayısıyla demek ki şuradaki C kare eksi BC ile D kare eksi BD birbirine eşit olmak durumunda. Yani C kare eksi BC eşittir D kare eksi BD. Burada da bütün ifadeleri tek bir tarafta toplarsak C kare eksi D kare artı BD eksi BC eşittir 0.
C kare eksi D kareyi C eksi D çarpı C artı D şeklinde yazabiliriz. Şurayı da eksi B parantezinde C eksi D. Dolayısıyla eşittir 0. Bakın burada da C eksi D'ler ortak. Bu durumda C eksi D çarpı C artı D eksi B eşittir 0 elde ediyoruz. Bu çarpım 0 ise C eşittir D'dir veya C artı D eşittir B'dir. Yani aslında aradığımız şart şu. Yani bu iki üçgen C eşittir D olabilir veya C artı D eşittir B şartını sağlayan bütün üçgenler olabilir. C artı D biraz önce üçgenlerimizden birinde C eşittir 3'tü, diğerinde 5'ti, diğerinde 3 çıktı. 5 artı 3 8, zaten 60 derecenin komşu kenar uzunluğu da 8'di zaten. Kenar uzunluklarından biri 8'di. Yani C artı D B'yi sağlayacak şartını, bu şartı sağlayacak sonsuz tane bu tarz üçgenler çizilebilir. Evet, bu videomuzda yapmaya çalıştığımız tespit buydu. Umarım sizin de ilginizi çekmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.